Fakirmiş gibi davranacağız. Böyle bir yere gideceğiz. O yerde fakirmiş gibi davranacağız. Bakalım bize güzel davranacaklar mı? Evet. Arkadaşlar şeyin <coughs> Dora'nın dediğini yapacağız. O zaman giy tamam annem. Ay tabii. Arkadaşlar bunu gidi. Ayrıca ben giydirip geliyorum. Arkadaşlar o zaman giyinebiliriz. Bakın. Böyle sade kıyafetler. O zaman gel bakalım. Aynen. Merhaba, biz burayı temizlemeye gelebilir miyiz? Evet tabii. Şu kutuyu alın isterseniz. Tamam. Geçebiliriz. Geçebiliriz. Tamam.
Kapıda konuşmayın aşkım.
Burası çok pismiş. Tamam, temizleriz, bir şey olmaz.
Kapıda konuşmayın. Kapı açık sandım. Kapı açık sandım aşkım. Hayır, odana geç istiyorsan. Ya nereye geçerse geçsin aşkım ya.
Kendi odana mı?
Evet.
Hakan baksana.